Bu ne biçim adam? Adam gibi adam olmak nasıl bir şeydir? Nazım'ın dizelerini biraz değiştirip bana adam resmi yapabilir misiniz diyesi geliyor insanın. Peki cidden adam kelimesinin erkek insan anlamına gelmesinin dışında adam gibi adamlıktan ne kastediliyor? Arkadaşlarımla yaptığımız istişarelerde genelde benzer içeriklerin dahil edildiği anlamlandırmalar çıkıyor karşıma. Her şeyden önce heteroseksüel, ailesini kimseye muhtaç etmeyen, fiziken, manen ve madden güçlü, sözünün eri, duygularını içinde yaşayan, ana kuzusu olmayan ama karı ağızlı da olmayan, her daim duygusal değil, rasyonel kararlar alan, maskülen ve benzeri. Bu liste uzar da gider. Net ve öngörülebilecek şekilde bireylere stabil bir tavır takınmanın empoze edilmesi, illaki toplumların yönetimi esnasında her türlü önlemin alınmasında kolaylık sağlayacaktır. Yapısal işlevsel bir perspektifle arzu edilebilir bir toplum için ideal de olabilir bu durum ancak bizler sadece toplumdan mı ibaretiz? Okurken bile insanı nefessiz bırakan, listelediğimiz tüm bu ve sonu gelmeyen diğer potansiyel niteliklerin neredeyse tamamının erkeklere yüklenmesi ne kadar doğru. Bu kadar çok beklentinin altı üstü, o da en iyi ihtimalle 100 yıl yaşayacak bir insana reva görülmesi haksızlık değil mi? Bu erkek insan, yani adam nefes almıyor mu, susamıyor mu, acıkmıyor mu, sevmiyor mu, üzülmüyor mu? Ağladığında, ki bu da neredeyse yasak, gözünden akan yaşın rengi farklı mı? Öyle bir adam tasviri kodlanmış ki DNA'mıza, sanki her biri Roma döneminden kalma mermer heykel kadar kusursuz olmalı. Ama onlar da kadın kadar insan. Tabii pek çok farklılıklar taşıyoruz taşımasına. Da bu farklılıklar sadece erkek kadın arasında mı olmak zorunda? Adamların da kendi aralarında fark olmasının neresi yanlış? Ha, şunu belirtmeme izin verin. Adam ya da Adem kelimesi büyük dinlerde ve pek çok yaratılış mitinde ilk insan anlamında kullanılıyor. Türkçenin Azeri şivesinde de adam kelimesi insan anlamına içkindir. Eğer adamlık derken kastedilen insan olmanın getirdiği sorumluluğa yönelik davranışlarsa hiçbir itirazım olmaz. Çünkü kültür yaratacak kadar farkındalık sahibi yaratıklar olarak kalan ekosistemi korumak için ağır bir sorumluluğa sahibiz ve buraya kadar sorun yok. Ancak benim derdim insanlar arası ayrımcılıkla bireylerin bir kısmına dayatılan nitelikler. Oğullara sorulmuyor evleneceklerinde. Evlenip isteyip istemedikleri bile sorulmuyor ya, müstakbel adayı sevip sevmedikleri.
Belki çoğu gerçekten sevdiği kişiye acı içinde elveda diyor. Ben onu arzuluyorum bile diyemeden anaya babaya. Bu duygu da kayıyor avuçlarından. Koca olduklarında herhangi bir şeyden korkma lüksleri de kalmıyor artık. Oğullar baba oluyor ama sadece bedenin ihtiyaçlarını gideren babalar çıkıyor ortaya. Ruhları tıka basa aç küçük insanlara, yani çocuklara devir teslimi ediliyor duygusuzluk. Oğullar, babalar, kocalar, erkek kardeşler, en sevgilinin kaybında bile üzülemiyor işte bu adamlar. Sanırım sadece öfke yakıştırılıyor onlara. Onun da yerinde ve zamanında olması şartı var. Ne o öyle karı gibi histerik. Çocukken babaannemin cenazesinde babamın suratına bakıp keşke biraz ağlasa diye düşündüğümü hatırlıyorum. O zaman babam gözümde bir insana dönüşecek, onun da tıpkı benim gibi duygularının olduğunu bilecektim. Hatta haddimi o kadar çok aşacaktım ki içinde sevgi taşıdığı ihtimaliyle kendimi yenilmez hissedecek, ondan bile korkmayacaktım. Ancak o her şeyden önce bir adamdı ve beni öpmek için uyumamı beklemesi gerekiyordu.